Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Bitget borsasının yeni düzenlemiş olduğu çok güzel bir airdrop kampanyasından bahsedeceğim. Çok basit bir şekilde Bitget borsasından 20 dolarlık BGB token kazanacağız. 19'una kadar devam ediyor. 4 günümüz kaldı. Şimdi bunun detaylarından bahsedeceğim. Kazanmamız çok kolay olacak. Videoya geçmeden önce bu tarz paylaşımların devamı için kanalımıza destek olun, abone olun, videolarımıza yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Duyuru kanalımızda da Crypto Tracker arkadaşlar, güncel airdroplarla ilgili duyuru ve bilgilendirmeleri Crypto Tracker kanalımızda yapıyoruz. Bitget borsası arkadaşlar, öncelikle burada bir kaydımızın olması gerekiyor. Bugün katılacağımız airdrop'ta kaydı olanlar veya olmayanlar da kazanacak aynı şekilde. Bitget hesabı olmayan arkadaşlarımız için de arkadaşlar açıklama bölümüne referans linkini bırakacağım. Öncelikle mail, şifre ve onay verip hesap oluşturmamız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra sağ üstte kimlik doğrulama Identity Verification bölümünden kimlik ön yüzü, arka yüzü ve bir selfie ile kimlik doğrulamamızı tamamlamamız gerekiyor. Dediğim gibi airdrop'un bitmesine daha 4 gün var. Ayın 19'u Türkiye saatiyle 17'ye kadar devam edecek. Bu sayfanın linkini açıklama bölümüne bırakacağım. Öncelikle buraya gelip şimdi üye ol bölümüne tıklamamız gerekiyor. Bu airdrop'tan faydalanabilmemiz için bakın kayıtlı, registered olarak görünüyor. Çok basit şartlar var arkadaşlar. Mükemmel bir airdrop. Peer to peer P2P uygulamasından bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi 200.000 BGB'lik pay almak için P2P'ye yani peer-to-peer'e yatırım yapın. Peer-to-peer olayı da arkadaşlar borsaya girdiğinizde zaten görürsünüz. Kısaca bahsedeyim. Kripto satın al dediğinizde P2P işlemler dolarla veya TRY ile direkt kartınızdan kullanıcılar arasında stabil coin veya farklı coinler alabilmenizi sağlayan olay aslında. Örnek veriyorum. Burada arkadaşlar satıcılar var. Mesela bu arkadaş 29.8 TR'ye satıyor 1 dolarını. Bu da 28.2 TR. En düşük bu. Biz buradan dolar alabiliriz. Kripto satın al, P2P işlemler, TR veya USD seçtikten sonra arkadaşlar burada al bölümüne tıkladıktan sonra kullanıcı adı soruyor. Kullanıcı adını girdikten sonra böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Bakın maksimuma tıkladığımızda bu kullanıcı 830 TL'lik maksimum 29 dolar satabiliyor. Hemen buradan banka transferi veya Vakıfbank veya diğer bankalar, Vakıfbank hesabına diğer bankalardan alım satım yapabiliyorsunuz. Yani kartla kullanıcılar arasında işlem yapılmasın. Buraya kendiniz direkt para yatırma değil de kullanıcıdan direkt olarak kampanyalardan faydalanıp kripto ve stabil coin alabiliyorsunuz. Şimdi kampanyamızda bununla ilgili peer to peer'ı ufakça bir açıklamak istedim. Bu şekilde kampanyaya katılacağız. Şöyle kampanyanın detaylarına geçecek olursak arkadaşlar çok basit.
Promosyon sırasında Bitget P2P aracılığıyla 12 dolardan fazla net para yatıran kullanıcılar 10 BGB alacaktır. Bakın arkadaşlar, yeni P2P kullanıcıları diyor. Fakat yeni P2P kullanıcıları daha önce Bitget'te hiç işlem yapmamış. Yani P2P'de hiç işlem yapmamış kullanıcıları ifade eder. Şu an halihazırda kullanıcıysanız, daha önce hiç P2P ile kartla alım satım yapmadıysanız bu airdrop için geçerli oluyorsunuz arkadaşlar. Ya da hesap olmayanlar da açıklama bölümündeki referans link ile kayıt olabilirler. 12 dolardan fazla net para yatıran P2P kullanıcıları 10 BGB alacak. 12 dolardan fazla net para yatıran ilk 300 yeni kullanıcı bu için geçmiş olabilir. Biraz zor olabilir. Bunu pas geçiyorum. 10 BGB buradan aldık. 100 dolardan fazla net para yatıran kullanıcılar ise ekstra 5 BGB alacaklar. Yani 12 dolar yatıran 10 BGB, 100 dolardan fazla yatıran 5 BGB, 15 BGB yaptı. 20 dolardan fazla yatırım yapan hacmiyle 3 veya daha fazla P2P para yatırma işlemi yapan, yani en az 3 tane 20 dolardan fazla yatırım yapan kullanıcılar 10 BGB ve 500 dolar veya daha fazla net para yatıran P2P kullanıcılar da 10 BGB arkadaşlar. 10 BGB buradan, 10 BGB buradan 20 BGB, 5 BGB buradan 25, 10 BGB de buradan 35 BGB arkadaşlar. BGB'nin fiyatı 0.53 dolar şu an için. Biz BGB'nin fiyatı 0.53 dolar arkadaşlar. Biz buradan basit işlemlere 35 BGB aldığımızda yaklaşık 18.64, yaklaşık 20 dolarlık bir BGB ödülü kazanmış oluyoruz. Şartlarda da arkadaşlar ödüller promosyon sona ermesinden sonraki 7 iş gün içerisinde BGB hesaplarına dağıtılacak. Yani bu kampanyaya katılmamız için 3 günümüz var. Biz burada bu şartları sağlayıp sadece 12 dolardan fazla yatırınca bile 5 dolarlık bir airdrop kazanmış oluyoruz. Aslında bu şartların hangisini sağlayabilirsek o şekilde alacağımız ödül artacaktır. Ama çok basit bir şekilde arkadaşlar biz buradan 20 dolar 3 gün airdrop'un bitmesine kaldı. 7 günde oradan desek yaklaşık 10 gün içerisinde 20 dolar. Airdrop güzel arkadaşlar. 20 dolar gayet güzel ki paramız çöp olmuyor. Yatırdığımız parayı tekrar çekebiliriz arkadaşlar. Sadece burada önemli olan yatırma işlemi. Yatırım işlemi tamamlayıp görevleri yaptıktan sonra paramızı hiç bekletmeden çekebiliyoruz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.